Hadi bakalım gel. Nerelisin sen?
Ne?
Nerelisin sen? Nerelisin?
Rize.
Tamam yeter. Oo çok güzel. Rizelileri severim. Hadi dikkat et, atlıyorum Gatka'ya. Başkaları gelebilir, dikkatli ol.
Tamam.
Selamlar gençler. Bir tane çocuğun tekiyle tanıştım. Rizeli. Ufuk'uma selam. Ömür abiye selam. Rizeliler adamdır. Atlıyoruz <laughs> bakalım Gatka'ya, çocukla buluşacağız. Bizi öldürecek mi öldürmeyecek mi? Öldürme abi dedi bana. Videonun başında görürsün zaten, koyarım. Ben onu öldürmeyeceğim. Solo Squad'ız. Bu da böyle bir oyun olsun. Çok... Göremiyorum bebeği ama. Öldürsem mi? Ama neyse, çocuk çok tatlı, ufak bir şeye benziyor. O yüzden dokunmayacağım. Aha geldi. Geldi geldi. Bir silah alalım mı dur. Şöyle bir bomba atayım bakayım, belki korkar. Rizeli burada mısın?
Neredesin?
Vuracak mısın beni? Beni vurmayacaksın değil mi?
Abi.
Beni vuracak mısın?
Allah.
İyi o zaman gel. Bak buradayım, arkandayım. Arkandayım. Arkandayım, arkandayım.
Abi gel şu ortaya.
Ben YouTuber'ım biliyor musun? Video çekiyorum YouTube'a.
Abi. Abi ben takımlara karşı oynuyorum.
Ben de öyle. Ben de tekim. Ne dedin anlamadım. Sesin kesildi.
Abi bunu ben sürebilir miyim?
Gel sen sür gel.
Abi ben sürebilir miyim?
Gel sür. <laughs>
Abi düşmanla araba sürüyorum ben. Abi sıkı tutun.
Hadi bakalım, sıkı tutunuyor. Oğlum bu deli kesin lan.
Bundan sonra bana...
<laughs> Poçinki'ye sür, Poçinki'ye sür, Poçinki'ye. Oğlum. Neyse duralım, çocuğun yanı kalmasın.
Abi.
Efendim? Efendim? Korkuyorum bir yandan da var ya. Yanlışlıkla beni vuracak diye, ben de onu vuracağım diye korkuyorum. Burayı bir tutlamış. Başkası mı var? Alparslan dikkat et, adam olabilir burası.
Gel abi dur. Kafana çat diye vurayım.
<laughs> Gel gel Alparslan, gideceğiz gel.
Abi.
Efendim.
Sesini açsana.
Ne yapayım?
Abi ilk defa. Abi ben var ya, adamlar var ya. Ben diyordum ki gelin beni vurmayın, adamlar beni vuruyor.
Vay şerefsizler vay.
Abi benim eskiden ben dünya birincisiydim, adam benim hesabımı çaldı.
Dünya mı birincisiydin?
Evet.
Nasıl dünya birincisi oldun?
Oyunda dünya birincisiydim.
Oha.
Beni.
Dikkat et.
Abi, burada beni canı çok canı sık abi. Vur abi.
Kit vereceğim, kit bas. Kit bas, kit bas, kit bas.
Yok o kadar.
Çocuk öldü. üç versus bir clutch. Alparslan nereye gittin lan? Alparslan'ım. Ölmüş. Güzel oynayan Nick'e bak. üç versus bir clutch nasıldı beyler? <laughs> Çıkmadıysa beni izliyor olması lazım. Nasıl kafa gitmedi lan o? Aha vallahi öyle. Şurada çocuk da. Benim gözlerde sıkıntı var beyler, yakın. Malkoçoğlu otuz. Niye bu solo? Enteresan. Bir de bu dağda ne işi var? Dönüp güzel koydum. Ne? Boş mu? He. Bot gibi bir şeydi Malkoçoğlu. Bot değilsin ama. Yani bottan da pek bir farkında yok kardeşim. Söyleyeyim videoda. Aha! Kulübe bak. Çok kolay. Mermi dahi yemedim. Mermi dahi yemedim. Çelik yürek Emin Baba. Kolaysınız lan. Çok kolaysınız bu oğlum. Biraz zorlayın beni. Bot taklidi mi atıyor bu? Yo. Baya baya dümdüz bot.
Ne harcadım ama çocuklar. Bu kim aga? Allah Allah. Nereye denk geldik ya? Başka var mı burada kimse? Burada niye bu kadar adam var? O da ayrı bir hikaye tabii. Neyse devam ki. Köprüden geçeceğiz. Sonumuz olabilir mi? Neden olmasın? O yüzden tryhard oyun olduğu için şurada bir, bir bekleyeceğim. Köprüde kim var kim yok bakacağım. Arkamıza bakıyoruz. Arkamız temiz gibi. M yedi yüz altmış ikinin hala ağzı boş. Dipçik. O enteresan dipçikten. Neyse gidelim ya. Kill toplamaya çalışalım. Şöyle bir yirmi kill'lik oyun hala atamadık kanala. Onu istiyorum ya. <clears throat> Adam. Gördüm herifleri. Rushlamayacağım. Bir kez de ben uzaktan oynayayım. Ne de olsa üç kaskım da. Oha! üç kişiler vallahi. Hem de üç level kaskları da var. Bunlarda A V M de vardır. Bir tane daha. Evet, okey. İlk kill'i aldık. O da bana kafa attı ama. Şimdi bunların üç kişi olduğunu farz edeceğiz. Hiç gerek yok. Böyle bir oyunu heba etmeye derken kaçmama da müsaade etmiyorlar. Rushlarlarsa üzerim onları. Abicim herifler üç kişi illaki vuracak da. Allah Allah. Ben bunları nasıl alacağım beyler? Sinirlenip arabalarına da binebilirler. Hop bir kaçış şekli. Niye kovalamıyorsunuz? Kovalıyorlar mı? Vallahi kovalıyorlar. Evin içine falan girersem alma alabilirim. Görmemeleri lazım ama. Bence görmediler. Bir boost atalım. Böyle alabilirim ama hepsinde neredeyse R sniper var. Orada çok az şansım öteki türlü. Bir tanesi orada. Biri gitti. Allah aşkına sen real misin? Allah aşkına sen real misin?
Evet gençler, bu da böyle bir oyun. Umarım hoşunuza gider. Atılır mı atılmaz mı? Ben emin olamadım ama atacağım. O çocuk Alparslan kankamız sebebiyle atacağım. Çocuğa söz verdik, atarız falan dedik. Umarım o da mutlu olur. Öyle enteresan son, sonu çok enteresan oldu. Adam yani ön mü gördü, geleceği mi gördü, ne yaptı? Shroud'un öz kardeşi herhalde. Benim koşu yoluma onu öldürdükten sonra orada duracağımı planladı sanırım. Olduğu yere bomba attı eleman. Öyle de oldu, harcadı bizi. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bu videoyu ilk kez gören varsa da kanala abone olmayı unutmasın. Böyle videolar atıyorum. Eğlenceli farklı seriler falan var. Enteresan silahlar, silahlarla arena falan atıyorum. Ee, pusu serisi var. Umarım hoşunuza gider. Her gün video atıyorum. Pubg Mobile çekiyorum. Apex çekiyorum. Arada Fortnite atıyorum. Hepinizi seviyorum. Kanala abone olun. Eğer ki yüze yakın böyle bir adam olursak özel oyun atmayı düşünüyorum her hafta. Altta yoruma nickini yazanlardan. Öyle. Belki birileri görür de abone olur. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Esen kalın.